Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda da makro ile bir raporlama yapacağız. Örnek dosyamız makro ile raporlama. Şöyle önce bir tane sayfa oluşturayım. Sayfama rapor ismini vereyim arkadaşlar. Satışlara geliyorum. Şu başlıklarımı alıyorum. kontrol C. Rapor sayfama geldim. Sağ tıklıyorum. Yapıştırma seçeneklerinden kaynak sütun genişliğini koru diyerek buraya yapıştırıyorum. Altındaki bir hücre ile şöyle farklı bir renk yapalım. Önceki videolarımızda gelişmiş filtre yapmıştık arkadaşlar, hatırlarsanız. Gelişmiş filtre ile bu sayfadan buradaki kriterlerimize uyan verileri getirebiliyorduk. Örneğin şubeye Pendik yazayım. Bunu yazarsanız burada Pendik'teki satışları görebilirsiniz. Ya da ürüne de televizyon yazarsam bu ne demekti? Aynı satırda olursa V anlamına geliyordu. Pendik'teki televizyon satışları. Eğer siz bu televizyonu buraya yazarsanız Pendik'teki satışlar ya da televizyon satışları anlamına geliyor. Burada bunu daha çok kullanıyoruz. Ben örneği bunun üzerinden yapacağım. V üzerinden. Siz isterseniz iki ayrı raporlama yapabilirsiniz. Alt satır içinde kullanabilirsiniz yani. Şimdi öncelikle şurada A sütunundan G sütununa kadar formüllerden ad tanımla diyerek ben buraya liste adını veriyorum. Satışlar sayfasının A G sütunu. Vermeseniz de olur ama işimizi kolaylaştırmak adına bunu yaparsanız daha kolay olur işiniz. Tamam diyorum. Raporlara geliyorum. Şu iki satırıma da, yani A bir G bir aralığına da ad tanımla diyerek buraya da kriter adını veriyorum. Rapor sayfası A bir G iki aralığı. Şimdi ben daha önce gelişmiş filtrede yapmıştık zaten bu örneği. Ne yapmak istiyorum? Satışlar sayfasında televizyon ve Pendik olanlar, yani ürün adı televizyon şubesi Pendik olanların burada bir yere gelmesini istiyorum. Listelenmesini istiyorum. Daha önce gelişmiş filtrede yaptığımızda sadece bir seferlik çalışıyordu bu. Şimdi bu işlemi makro kaydetle yaparsak, yani bir kısa yol tuşuyla veya bir düğmeyle tekrar tekrar yaptırabiliriz. Makro kaydet diyorum. Makromun adı raporla olsun. Kısa yol tuşu da Shift R'ye basıp kontrol Shift R olarak tanımlıyorum. Tamam'a bastım.
Burada bakın bir hücrenin seçili olması gerekiyor. Birden fazla hücre seçili olursa gelişmiş filtre başka sayfa için işlem yapamıyorsunuz ve başlamıyor. O yüzden mutlaka tek bir hücre seçiliyken buraya geliyorum. Veri sekmesine geliyorum. Gelişmişe tıklıyorum filtreden. Listeyi başka bir yere kopyalayacağım. O yüzden başka bir yere kopyalayı seçiyorum. Liste aralığım. Burada bakın F üçe basıyorum. Listeyi seçiyorum. Daha önce başka bir örnek için kullanmıştım. O yüzden farklı isimler de var. Ölçüt aralığına geldim. Kriter dedim. Hedefim nereye gelsin sizin raporunuz? Genelde ben şuraya getiriyorum. A ona gelsin istiyorum bakın. Tamam dedim. Listem geldi. Geliştiriciye geldim. Kaydı durdur diyorum. Evet, bakıyorum. Pendik'teki televizyonlar geldi. Peki başka neresi var? Kadıköy yapalım bunu. Kısa yolumuz neydi? Kontrol Shift R. Bakın bastım. Bir şeyler değişti ama benim istediğim şey olmadı. Kadıköy'deki televizyon satışları gelmedi yani. Neden gelmedi? Çünkü gelişmiş filtre şunu yapmıyor. Gelip üstüne yazarken birçok sorun oluşuyor. Üstüne yazmıyor. Biz bunu nasıl yapmalıyız? Bu makrom, hatta şurada Kadıköy'de yazamamışım zaten. Kontrol Shift R tekrar çalıştırayım. Bakın Kadıköy'deki bir takım bilgiler geldi sanırım ama gerisi gelmedi. Benim ne yapmam lazım arkadaşlar? Ben önce eski raporu temizlemeliyim. Yani şuradaki verileri silmeliyim. O zaman bunun içinde bir makro yapayım. Temizle makrosu. Geliştiriciden makro kaydet diyorum. Makromun adı temizle olsun. Kısa yolum ne olsun? Shift T yapayım. Tamam. Başladı. Bakın benim makrom her zaman nereye veri getirecek? A ona, çünkü hedef A onu seçtim. O zaman A ona tıklıyorum. Buradan tüm tabloyu seçmek için kontrol yıldıza basıyorum. Bakın tüm tablom seçildi. Şimdi burada iki yol izleyebilirsiniz. Girişte silden sayfa satırlarını sil diyebilirsiniz. Ya da temizleden bu alanın tümünü temizle diyebilirsiniz. Böylece bu alan temizlendi. Sonra tekrar bir hücreye tıkladım. Geliştiriciye geldim. Kaydı durdurdum. Şimdi bakın kontrol Shift R yaptım. Kadıköy'deki satışlar geldi. Sonra ben burada bir değişikliğe gittim. Pendik yaptım. Önce ne yapmam lazım? kontrol Shift T, sonra kontrol Shift R yaparsam gördüğünüz gibi Pendik'teki satışlar geldi.
Peki ben neden bunu iki ayrı makroda yapayım diye düşündüm ve hemen ne yapalım? Bunu birleştirelim. Bakın böyle ayrı ayrı da kullanabilirsiniz. Ama tabii ki mantıklı olan burada birleştirmektir. Hemen temizle kodlarını düzenle diyorum. Temizle ne yapıyor? A onu seçiyor. Kontrol yıldız yapıyor. Seçili alanı siliyor. D beşi seçerek bitiriyor. Ben bu kodu kestim buradan. Diğer makrom nerede? Raporla makrom burada. Hatta öyle de yapmayayım bakın. İsterseniz ne yapabilirsiniz burada? Call diyerek temizle yazabilirsiniz. Bu da işinizi çözer. Önce temizle makrosunu çalıştırır. Sonra bunu yapar. Yani gelişmiş filtreyi uygular. Ama burada gerek yok. Tek makro olsun, diğerini silelim. Kesiyorum buradaki kodları. Buraya yapıştırdım bakın. Şimdi ne olacak? A onu seçecek. A ondan sonra kontrol yıldıza basıp tüm tabloyu seçecek. Tabloyu silecek. Sonra D beşi seçip böylece bir hücre seçili olacak arkadaşlar. Bakın burada gelişmiş filtre işlemlerini yapacak. Bakın görebilirsiniz. Aralık için liste uygulanıyor. Kriter için bizim kriterimiz uygulanıyor. Bakın sayfada tanımladığımız isimler bunlar. İsterseniz bu alanları değiştirebilirsiniz. Ad yöneticisinden. Değiştirdiğiniz zaman ona göre çalışacaktır. Hedefimiz de A on hücresi. Yani herhangi bir değişiklik yapmak isterseniz buradan yapabilirsiniz aslında. Sildim bu makroyu. Şimdi ne oldu bakalım. İstanbul Pendik. Ctrl Shift R geldi. Pardon, televizyon Pendik'te. Şöyle Pendik değil de ben Kadıköy'den veri istiyorum. Ne istiyorum? Örneğin tutarı on bin değil de elli binden büyük olanlar gelsin sadece. Ctrl Shift R. Bakın kaç hücre? on iki hücre. Eğer ben bunu yazmasaydım Kadıköy'de Ctrl Shift R kaç hücre var? Bakın bayağı bir var. Burada sayılarla ilgili arkadaşlar gördüğünüz gibi büyüktür, küçüktür kullanabilirsiniz. Fiyat, örneğin fiyatlara bakalım. Bakın dört bin beş yüzden ya da beş binden büyük olanlar gelsin. Büyüktür beş bin. Ctrl Shift R. Buraya isterseniz bir de düğme ekleyebilirsiniz. Çizimlerden şekillere geliyorum. Şöyle güzel bir şekil hemen seçiyorum.
Raporla diyorum. Şunu biraz büyütelim. Ortaya alalım. Kalın yapalım. Beyaz renk iyiydi. Sağ tıklıyorum üzerine. Makro ata. Raporla makrosunu ata. Şimdi artık buraya siz istediğiniz şeyi yazıp mesela fiyatı beş binden büyük olan ürünleri görmek istiyorsanız geldi. Televizyonlarda var mı bakalım. Televizyon yazayım. Televizyonlarda fiyatı beş binden büyük olanlar. Yani sizin kriterlerinize göre raporlama yapabiliyorsunuz.